Unladım ve pişmeye hazır. Şimdi de kızartacağım. Evet arkadaşlar, bu ateş boşuna yanmadı ve şöyle bir bakalım tavamızda. Evet, Karadeniz istavriti kızardı. Şirinköy'deyim. Arkadaşım Ümit Özçakır bugün beni misafir etti. Bahçe evindeyiz, ekmek evindeyiz. Mükemmel bir tat oldu bu balık bizim için. Evet, gördüğünüz gibi çok şahane oldu ha Ümit. Afiyet olsun. Evet, işte bu. Hazırladığımız, odun ateşinde pişirdiğimiz Karadeniz istavriti. Sağ olsun Ümit kardeşime. Bugün beni misafir etti.